Yalnız anam ben karşıya gidiyorum.
Ee, ben gitmek istiyor Ahmet.
Hangi Ahmet?
Adı Hüseyin Ahmet, e, Sultan Ahmet.
Hay babana rahmet Müslü. Kam kam.
Bu nedir canım?
Bu mu? Bu saray saray. Dolmabahçe Sarayı.
Kaç yılda var bitmek?
Vallahi bir on sene sürmüştür herhalde.
Aa, aa, çok. Bizim Amerika'da var böyle bir bina biter altı ayda.
Vay anasını ya.
Bu nedir canım?
Bu mu? Bu köprü, Boğaz Köprüsü.
Ee, bu kaç yılda var bitmek?
Vallahi ne bileyim bir beş altı sene sürmüştür herhalde.
Aa, aa, çok. Bizim Amerika'da var böyle bir bridge, e, nasıl diyorlar canım, köprü biter üç ayda.
Vay anasını ya.
Bu cami nedir canım?
Bu mu? Bu Süleymaniye Camii.
Ee, bu kaç yılda var bitmek?
Vallahi bir on sene de o sürmüştür herhalde.
Aa, aa, çok. Bizim Amerika'da var böyle bir bina biter iki ayda.
Vay anasını ya.
Bu büyük cami nedir canım?
Bu mu? Vallahi bilmem.
Ee, nasıl bilmezsin canım?
Vallahi sabahleyin geçerken burada böyle bir cami yoktu. Herhalde öğlen tatilinde yapmışlardır.
What?
Niye atladın anam?
Ee, nasıl oluyor böyle bir şey please? Tell me, tell me.
Telme telme değil anam. Telli telli.